Cin vakalarıyla en çok karşılaşan insanlar, büyüyle uğraşanlar, daha sonra da toprak altından define arayan insanlardır. Çünkü günümüzde toprak altında kalan hazinelerin birçoğu binlerce yıl önce o definenin sahibi ile birlikte mezara gömülmüş ve eski Babil'den kalan büyüler ile korunma altına alınmıştır. Bu durumu Peygamberimiz bir hadisinde, sizden kim baş tarafı kuzeye bakan bir mezar bulur da bir kar elde etmeye niyetlenirse, bilsin ki Allah'ın lanetlediği bir takım cinni varlıklar kıyamete kadar oradadırlar, demiştir. Çünkü Kur'an'da anlatılanlara göre Allah, Harut ve Marut isimli iki meleği Babil'e gönderdiğinde, insanlar o iki melekten kötü niyetli büyüler öğrenmişlerdir. Bu büyülerden biri de eski kavimlerin sakladıkları altınlara ya da ölüleriyle gömdükleri definelere yaptıkları büyülerdir. Yine eski kitaplarda anlatılanlara göre bir sahabe çölde bir mezar bulur. Bu mezarın içinde hazine olabileceğini düşünerek kazmaya başlar ve oradan bir küp içine doldurulmuş altın bulduktan sonra uzaklaşır. Adam evine döndüğünde karısına olanları anlatarak altınları saklar. Yatsı namazından sonra evin kapısı çalınır ve adam kapıyı açar. Bir de ne görsün? İki iri yarı yüzleri kapalı adam ona doğru bakmaktadır. Bu yüzleri kapalı adamlar "Lebbeyk Allahu Ekber, Lebbeyk Allahu Ekber" diyerek adamı kollarından tutar ve çöle doğru götürürler. Ertesi sabah peygambere giden kadın kocasının başına gelen bu durumu anlatır. Peygamberimiz ise ona kapıya gelenlerin Meryem oğlu İsa'nın çöle gönderdiği kafir bir cinni topluluğundan olduğunu, ancak Allah'ın izni ile korunmuş bir mezarı açtığı için kocasını götürdüklerini söyler. Ve kadına defineyi alıp çölde güneş görünmeyen bir mağaraya bırakmasını söyler. Kadın bunu yaptıktan bir süre sonra kocası eve gelir. Adam ne olduğunu, başına neler geldiğini soran karısına dönerek cinnilerin onu çölde bir kuyuya bıraktıklarını, eğer altınları yerine koymasaydı kıyamete kadar o kuyuda kalacağını söyler. Ömürleri antik şehirlerde ve eski mezarlarda tarihi eser ve define arayarak geçmiş iki takipçim bu olayları anlatmak ve incelemek üzere Afyon'a davet ettiler. Gittiğimizde ise anlattıkları olaylar hem bizim hem de onların tüylerini diken diken etti. Öyle ki yaşadıkları vakalar nedeniyle bazı tarihi bölgelere girmeye dahi korkuyorlardı. Bu tarihi bölge binlerce yıllık bir geçmişe sahipken son olarak ilk Hristiyanlar buraya yerleşmişler.
Sebepsiz yere bir anda terk edilen bu gizemli yerleşim yeri bugün ıssız bir arazinin ortasında kalıyor. Burada yaşadıkları vaka ise definelerin ve eski mezarlıkların çevresinde bulunan cinnilerin bizlere ne derece gözükebileceklerini gösteriyor. M B'nin anlattığı olay kısaca şöyledir. Bir gün yaptığımız keşifte Afyon'un bir iki saat şehire uzaklıkta kalan bu bölgesinde eski yerleşim yerleri ve tarihi mezarlar olduğunu gördük. Bunun üzerine ben ve birkaç arkadaşım gece buraya tekrar gelerek belirlediğimiz noktaları kazmaya karar verdik. İlerleyen saatlerde bu tarihi şehire gelmek için yola çıktık. İki saatlik yol boyunca bu çorak yerden geçen ne bir araba ne de herhangi bir ışık yoktu. Aslında korkmaya da başlamıştım. Çünkü burada başımıza bir şey gelse izimize aylar boyunca rastlanamayabilirdi. Gece iki üç gibi kazı yapmayı planladığımız yere geldik. Ancak arabadan indiğimizde ortalık zifiri karanlıktı. Gökyüzünde ay olmadığı için neredeyse on metre ötesini dahi zor görebiliyorduk. Bunun üzerine abim arabayı kazacak olduğumuz mezara doğru çevirmemi, arabanın farlarıyla aydınlatmamız gerektiğini söyledi. Ben de arabayı mezara doğru çevirerek farları yaktım. La ilahe illallah. O an gördüğüm şeyin korkusuyla kan beynime sıçradı. Bu eski mezarın başında yaşlı, üzerinde köylü kıyafetleri olan bir kadın oturmuş, gülümseyerek bize bakıyor, eliyle de yanına yaklaşmamızı işaret ediyordu. En yakın yerleşim yerine arabayla iki saat mesafede olan bu ıssız yerde yaşlı kadın ne yapıyor olabilirdi? Abim, ben ve diğer arkadaşımız arabaya binerek korkuyla oradan uzaklaştık. Ertesi gün bu durumu tanıdığımız bir hocaya giderek anlattığımızda ise hoca bize o mezarın büyüyle korunduğunu, bunu yaşayan ilk kişilerin de biz olmadığımızı söyledi. M B, abisi ve arkadaşlarının yaşadığı bir diğer vakayı da yerinde gözleyebilmek için bugün Frigya Vadisi olarak bilinen mağara içindeki eski bir kilisenin olduğu merkezden çok uzaktaki bir köye geldik. Burada yaşadıkları olayı ise M B şöyle anlatıyor. Bu bölgede yaptığımız kazılarda bir takım tarihi paralar bulduktan sonra bir mağaranın çok eski tarihlerde kilise olarak kullanıldığını, ancak şaşırtıcı bir şekilde kilisenin bir tarafında daha eski dönemlerden kalma tarihi bir mezar olduğunu öğrendik. Bunun üzerine bu korunmasız kiliseye bir gece girerek eski mezarın içine bakmaya karar verdik. Çünkü kilise içinde kalmış bir mezar varsa mutlaka değerli eşyalar bulma şansımız da olacaktı. Abim içeri girdi. Ben ve bir arkadaşım ise dışarıda onu beklemeye başladık.
Aradan bir saat kadar geçmesine rağmen abimden bir ses gelmeyince meraklanıp ben ve arkadaşım da mağaranın içine girdik. İçeride onu bulduğumuzda ise çömelmiş, kendi kendine korkuyla titreyerek ağlıyordu. Onu oradan çıkararak ne olduğunu sorduk ama hiçbir şey söylemedi. Hızlı bir şekilde eve döndük. Abim bir hafta boyunca yatakta titreyerek ağlıyor, geceleri de çığlıklarla uyanıyordu. Bir sabah ise onun odasından çıkmadığını fark ettik. Saatler ilerledikten sonra merakla ben ve babam odasına girdik. Bismillah. Abim kendisini asarak intihar etmişti. Avucunda da Fatiha suresinin tersten yazıldığını gördük. Aradan on yıl geçtiği halde bu olay çözülemedi. Birçok tarihi kaynakta define arayan insanların başına gelen cin vakaları anlatılmaktadır. Danıştığımız hüddamlar bu olaylarda yaşanan cin musallatlarının büyük kısmının ölümle sonuçlanabileceğini söylediler. Çünkü başta Zuzula cinleri olmak üzere en acımasız cin toplulukları bu hazine olan mezarları korumaktadırlar. Ancak eski Babil'e dayanan bu büyü Peygamberimiz tarafından yasaklandığı için kaynakları yok edilmiştir ve günümüzde nasıl yapılacağı bilinmemektedir. Kur'an'da eski Babil'e Harut ve Marut isimli iki melek aracılığı ile gönderilen bu büyü ilmi Bakara suresinde şu şekilde anlatılıyor. Babil'de büyüyü Harut ve Marut adlı iki meleğe indirilen şeyleri öğretiyorlardı. Oysa o ikisi biz sırf imtihan için gönderildik, sakın kafir olmayın demedikçe hiç kimseye sihir öğretmezlerdi. Büyüye müşteri olan kimsenin ahiretten nasibi olmadığını da pek iyi biliyorlardı. Karşılığında kendi varlıklarını sattıkları şey ne kötü, keşke bunu anlasalardı. Define arayanların başına gelen en ünlü cin vakalarından biri de bin dokuz yüz ellili yıllarda yine Afyon ilinin bir köyünde yaşanmıştır. Olay kısaca şöyledir. Dört genç, muska işleriyle uğraşan köylerinin imamına giderek yakınlardaki harabede define olabileceğini söylerler ve cinniler vesilesiyle de yardım isterler. İmam da onlara Yasin suresini bir kağıda yazarak yakmalarını, küllerini de harabenin en doğusu ile en batısına dökmelerini söyler. Dört genç imamın dediklerini yaparlar. Ancak bu olaydan birkaç gün sonra köy imamı cami avlusundaki ağaca kendini asmış bir şekilde bulunur. Bunun üzerine korkan köylüler durumu giderek dönemin ünlü hüddamlarından birini anlatırlar. Ancak hoca köylülere define nedeniyle Zuzula cinlerinin musallat olduğunu anlayınca onlara Bismillah, Ne zaman onların ismini ansam, geceleri karabasanlar, kara dedeler gelerek beni uyutmazlar. Sizin için yapacağım tek şey o köyden çıkın demek olur, der. Alimlerin anlattıklarına göre defineleri koruyan, harabelerde yaşayan cinniler, kafir cinlerden oldukları için büyü ile yapılan yardım istemelerde de genellikle insanlara define hakkında ve yapılması gerekenlerle ilgili olarak yanlış bilgiler vererek onlardan yardım isteyenlerin de kafir olmalarına neden oluyor. Bu cinnilerin en çok yaptıkları ise define bulmada onlardan yardım isteyenlere Yasin suresini ya da Kur'an'ın diğer surelerinden bir kısmını yakmalarını söylemektir. Çünkü bu vesileyle musallat olan cinler Allah'ın izniyle o kişi ölene kadar peşini bırakmazlar.